Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Baalbek ya da Baalbek, Lübnan'ın Bekaa iline bağlı Baalbek ilçesinin merkezi olan şehirdir. Milattan önce 1100 yıllarında Fenikeliler tarafından yapılmıştır. Sami ırkından Akdenizli bir kavim olan Fenike ve Roma inanç kültürlerinin iç içe geçmesiyle oluşan ve uzmanlarca dünyanın en görkemli tapınak şehri olarak kabul edilen Baalbek kenti birçok medeniyete ev sahipliği yapmıştır. Doğudan batıya giden ticaret yolunun önemli bir merkezi olan, Antik çağın Roma'dan sonraki en önemli dini merkezi olarak kabul edilen ve tarih içerisinde savaşlar nedeniyle pek çok kez el değiştiren Baalbek, Bizanslar, Selçuklar, Eyyubiler, Haçlılar, Moğollar, Memlükler ve Osmanlıların hakimiyetine girmiştir. Yaklaşık 2000 tonluk işlenmiş taşlarıyla, devasa sütunlarıyla antik çağın sırlarla dolu bilim dünyası, modern bilimin ulaşamadığı verilerle, göz alıcı mimarisiyle zamanın en önemli tapınak şehri olan Baalbek, tarihten günümüze uzanan tüm gizemli kalıntılarıyla günümüze ulaşmıştır. Yaklaşık 5000 yıllık bir geçmişi olduğu tahmin edilen Baalbek, önce Fenikeliler, sonra Yunanlar ve daha sonra da Romalılar tarafından kutsal bir mekan olarak kabul edilmiş ve en önemli eserler inşa edilmiş. Fenikeliler en güçlü tanrıları olan Baal adına şehre Baalbek ismini vermişlerdir. Daha sonra Yunanlar tarafından Heliopolis yani Güneş Şehir adını almış, akabinde yeniden Baalbek adını alan şehir, farklı tanrılara adanmış tapınaklarıyla pek çok din için merkezi bir işlev görmüş. Yaklaşık 2 asır boyunca inşası sürdüğü tahmin edilen şehir, Fenike ve Roma inanç kültürlerinin iç içe geçmesiyle oluşmuş, sırasıyla Baal, Zeus ve Jüpiter adına kurulan şehir, Romalıların çok tanrılı inanış sistemini bırakmasından sonra önemini yitirmiştir. İslamiyet'in ortaya çıkmasından kısa bir süre sonra 637 yılında Ebu Ubeyde bin Cerrah tarafından İslam topraklarına katılan şehir, 1100'lü yıllarda Haçlılar ve Müslümanlar arasında büyük savaşlara neden sahne olmuş.
Şehir en büyük zararı Haçlılar tarafından ele geçirildiği dönemde görmüş. Baalbek 1500'lü yıllarda Osmanlı hakimiyetine girmiş. O tarihteki kayıtlara göre şehrin en büyük tapınağı olan Jüpiter başta olmak üzere çoğu eser yıkılmış durumdaydı. Osmanlı idaresi 1900'lü yıllarda Almanlara verdiği araştırma izninden sonra şehrin toprak altındaki büyük bölümü yeniden ortaya çıkarılabilmiştir. Birinci Dünya Savaşı'nın akabinde bölge Fransızların eline geçmiş ve Fransız araştırmacılar bölgedeki kazı çalışmalarına devam etmiş. 1984 yılında ise UNESCO tarafından koruma altına alınmıştır. Lübnan ve İsrail arasında 2006 yılında yaşanan savaşta İsrail'in Baalbek şehrini bombalaması sonucu şehir mimarisi son bir kez daha zarar görmüştür. Baalbek şehrinde farklı dönemlerde ve farklı dinler için yapılmış irili ufaklı onlarca tapınak yer alıyor. Bunların en çok bilineni ve şehrin üç büyük tapınağı olan Jüpiter, Baküs ve Venüs'tür. Baalbek şehrinin tam merkezindeki en büyük Jüpiter tapınağı 22 metre yüksekliğindeki 84 devasa sütundan günümüze sadece 6'sı ayakta kalabilmiştir. Söz konusu sütunlar halen dünyanın en uzun sütunları olarak kabul edilir. Çok büyük taşlardan inşa edilen bu tapınak için 300 tonluk sütunların Mısır'dan getirildiği tespit edilmiş. Jüpiter tapınağının temelinde bulunan dev anıt, taşların tapınağa nasıl taşındığını ve nasıl işlendiği netlik kazanabilmiş değil hala. Antik dönemde yapılmış ve günümüze kadar sağlam kalmış Roma tapınağı olan Baküs, halen modern mimarlar için bir esin kaynağı olmaya devam ediyor. 18 metre uzunluğunda ve 46 sütunu bulunan antik çağın devasa yapısı Baküs, günümüzde varlığını koruyarak ziyaretçilerin ilgisini çekmeye devam ediyor. Şehrin giriş kısmında yer alan Venüs Tapınağı'nda ise günümüzde çok az bir bölümü ulaşmış durumda. Ayrıca dünyanın en büyük taş blokları yine Baalbek'te bulundu. Şehrin bazı bölümlerinin temelinde kullanılan yaklaşık olarak 500 ton ila 1100 ton aralığındaki taşların ne kadar derine indiğini henüz kimse belirleyemedi. Antik kentte son olarak M.Ö. 27 yılına ait olduğu tahmin edilen devasa hamile kadın taşı adlı 1000 tonluk yekpare taş bloğu ve insan eliyle işlenmiş dünyanın en büyük 1650 tonluk taş bloğu bulunmuştur.
Antik çağ madenciliği bu taşların işlenmesi ve taşınması üzerine günümüz bilim dünyasının ulaşamadığı sırlar olarak halen duruyor. Günümüzde Romalılardan önce yapılan tapınakların ve eserlerin neredeyse tamamı yıkılmış ve yok olmuş. Şehrin altında bulunan ve bir kısmı müze olarak kullanılan labirentler şehrin görkemini bir kez daha gözler önüne seriyor. Araştırmacılara göre Baalbek şehrini önemini yitirdikten sonra buradaki onlarca büyük taş bloğu ve devasa sütunlar dünyanın farklı bölgelerinde inşa edilen dini merkezlere götürülmüş. Ayasofya'nın temeline Baalbek'ten getirilen taş blok ve sütunların kullanıldığı da bilinmektedir. Baalbek'in erken dönemine ait tarihi karanlıktır. İsa'dan önce 331'de Yunan işgaline uğradığı zaman eski Suriye'de gelişmekte olan bir köydü. Yeni sahipleri adını Heliopolis, Güneş Kent olarak değiştirdiler. Bunu yapan da Büyük İskender'dir. İsa'dan sonra 1. yüzyıl başlarında bir Roma yerleşim merkezi oldu. İzleyen 300 yılda Romalılar çevredeki en yüksek tepede birbirini bütünleyen iki anıtsal tapınak, iki avlu ve dev boyutlu taşlarla yapılmış bir engelleme duvarı yaptılar. Yapımına Nero'nun hükümdarlığı döneminde başlandığı sanılan en büyük tapınak Jüpiter'e adanmıştır. 54 sütundan oluşan bu revakla komple bir revakla çevriliydi. Büyük tapınaktan günümüze ulaşan 6 tane sütundur. Her sütun yaklaşık 20 metre uzunluğundadır. Daha küçük olan ve çok iyi korunmuş durumda olan Baküs Tapınağı ise İsa'dan sonra yüzlerde yapıldı. Tepe yakınındaki küçük ve yuvarlak Venüs Tapınağı 245'lerde yapıldığı tahmin ediliyor. 4. yüzyılda puta taparlığın gerilemeye yüz tuttuğu dönemde ise İmparator Theodosius Jüpiter Tapınağı'nın büyük avlusuna bir Hristiyan bazikası yaptırmıştır. Geçtiğimiz yaz Alman Arkeoloji Enstitüsü'nün Oryantal Departmanı Lübnan'daki Baalbek, Heliopolis'te kazı yapmış ve ortaya çıkan hamile kadın taşı anlamına gelen Haccar al-Hibla adlı yekpare taş bloğu bulmuştu. Buna benzer 20 metre uzunluğundaki taş bloklar aynı zamanda yine Baalbek'teki devasa Jüpiter Tapınağı'nda da bulunmuştur. Haccar al-Hibla adlı taş blok M.Ö. 27 yılına tarihleniyor ve Lübnan'daki antik Heliopolis diğer adıyla Güneş'in kentinin taş ocağında bulundu. Birkaç ay önce Alman Enstitüsü'nün yine taş ocağında yaptığı kazılarda ise bu sefer Hajar al-Hibla'dan bile daha büyük bir yekpare taş blok gün yüzüne çıkmıştır. Hala bir kısmı toprak altında bulunan bu taş blok 19.6 metre uzunluğunda, 6 metre genişliğinde ve 5.5 metre yüksekliğinde, ağırlığı ise tamı tamına 1650 ton. Dolayısıyla bu boyutlarda ve bu ağırlıklarda antik dünyanın en ağır yekpare taş bloğu olarak anılmaya başlandı. Hajar el-Hibla adlı taş blok ise 1000 ton civarındadır. Alman Arkeoloji Enstitüsü konu hakkında bloğun pürüzsüzlüğünü, bloğun herhangi bir kesim işlemi yapılmadan taş ocağından olduğu gibi taşınarak kullanılmak için yapıldığını söylüyor. Antik dünyada bu taş blokların nasıl taşındığı hala bir sır. Hakikaten de bir sır çünkü devasa bir ağırlıktan bahsediyoruz. 1650 ton, dile kolay. Taş bloğu bulan takım Jean Abdülmesih gözetiminde antik dünyaya ait madencilik teknikleri ve taşıma işlemlerine dair araştırmalar yapıyordu. Arkeologlar bu taş blokların en az milattan önce 27 yılında tarihlendiğini düşünüyor. Taş bloklar Baalbek henüz bir Roma kolonisi iken 2. yüzyıla kadar sürecek olan 3 büyük tapınak inşası sırasında yapılmış olmalıdır diyor. Devasa Jüpiter Tapınağı'nın podyumunun yapım aşamasında kullanılmaları da muhtemeldir. Tapınağın günümüze kadar kalan kısımlarında 6 adet devasa sütun ve 27 adet bazıları 1000 tona kadar ulaşabilen dev kireç taşı bloklar bulunuyor. Bu muhteşem taş blokların tapınağının inşası sırasında nasıl taşındığı ise hala bir sır. Bazı iddialara göre bu blokların Heliopolis'i milattan önce 334'te kuran Büyük İskender'den bile önce yapıldığını söyleniyor. Yeni bulunan bu taş bloğun ise muhtemelen tapınakta kullanılmak için yapıldığı fakat taşımaya uygun olmadığı için taş ocağında bırakıldığı düşünülüyor. Daha öncesinde bulunan Hajar al-Hibla'nın ise tek bir kenarından taşın kalitesinin iyi olmadığının anlaşılması üzerine kullanılmadan ocakta bırakıldığını öne süren görüşler de var. Bazı arkeologlar muhtemelen taş bloğun taşıma esnasında çatladığını ve orada bırakıldığını düşünüyor. Megalit bir yapı ya da anıtı inşa etmek için tek başına ya da başka taşlarla birlikte kullanılan büyük bir taştır. En bilinen örneklerden birisi Birleşik Krallık'ta bulunan Stonehenge'dir. Baalbek eski adıyla Heliopolis yani Güneş Şehri, Lübnan'ın Bekaa ilinde yer alan Roma İmparatorluğu'na ait 2000 senelik Jüpiter Tapınağı'nın bulunduğu ilçedir. Günümüzde bu tapınağa ait devasa sütun ve temelinde 27 adet büyük kireç taşı bloku bulunmaktadır. Bunların 24 tanesi 300'er ton iken diğer 3 tanesi de yaklaşık olarak 800 ton ağırlığındadır.
Ve Trilithon olarak bilinmektedirler. 800 metre ötedeki taş ocağından getirilmişlerdir. Bir trilithon normalinde iki büyük dikey taşın bir yatay taşı taşımasıdır. Tıpkı Stonehenge'de olduğu gibi Jüpiter Tapınağı'nda da böyle bir şey söz konusu değildir. Çünkü taşların üçü de yataydır. Ancak bu adı yine taşımaktadır. Tapınağın avlusunda kullanılan pembe granit, milattan sonra 2. yüzyılda Mısır'daki Asvan'dan tıpkı Khufu piramidin kral odasındaki gibi gemi yoluyla getirilmiştir. Bu tapınağın platformuna taşınması beklenen yeni taşlar Bekaa Vadisi'nde bulunan kireç taş ocağında bulundular. Genellikle 20 metre uzunluğunda ve enleri 4x4 metredir. Yapılan arkeolojik araştırmalarda yaklaşık 1000 ton ağırlığında olan bir taş bulunmuştu. Hajar al-Hibla yani hamile kadın, İngilizce Stone of Pregnant Woman olarak adlandırılmış. Ancak bir çatlak oluştuğu için taşınamamış. Hemen karşısındaki yoğun yolun diğer karşısında yaklaşık 1240 tonluk bir diğer taş daha bulunmuştur. Bunlara Alman Arkeolojik Enstitüsü ve Lübnan Üniversitesi'nden Jean Abdulmesih ile birlikte daha da şaşırtıcı bir şekilde 2014 yılında 1650 ton ağırlığında bir diğer taş da eklenmiştir. Uzunluğu 19.6 ve enleri 6 x 5.5 metreydi. Bütün bu taşlar tamamıyla hazır değillerdi. Hatta bulundukları taş ocaklarından bile ayrık değillerdi. Mısır kenti Asvan'daki bitirilmemiş olan ve 42 metre uzunluğuna sahip 1100 tonluk obelisk gibi. Neden bu kadar büyük taşlar yaptılar diye düşünebilirsiniz, sorgulayabilirsiniz. Toprak erozyonu sebebiyle zamanla yapılan yapıların altı dengesizleştirerek yapı yana doğru yatabilir. Yani küçük parçalar yerine büyük parçalar kullanmanız daha dayanıklı olmalarını sağlayacaktır. Bunun günümüzdeki örneği Radye General temelleridir. Bütün bu devasa taşlarla ilgili edinilen bilgilere göre tapınakla ilgili birbirinden farklı iddialar ortaya atılmıştır. Yahudi Hristiyan inancında yer alan Habil, Tanrı'nın gazabından saklanabilmek için bu yapıyı inşa etmiştir. Nemrut, diğer adıyla Nimrod, devlere emir verip bu yapıyı inşa ettirmiştir. Bazıları bu sebeple ona Babil Kulesi adını vermiştir. Süleyman, cinlerin yardımıyla bu yapıyı inşa ettirmiştir. Büyük olması nedeniyle uzaylıların bir iniş alanı olarak kullanabilmeleri için de yapılmış olabilir.
İnşa ettiği söylenen tarihlerden, yani milattan sonra 1. yüzyıldan evvel binlerce sene önce ileri teknolojiye sahip bir uygarlık Atlantisler gibi büyük bir medeniyet tarafından da inşa edilmiş olabilir. Teoriler bu yönde. Söz konusu büyük ve ağır taşlar olunca eski insanların bunları taşıma konusunda yeterli beceriye sahip oldukları iddia edilmektedir. Pardon, sahip olmadıkları iddia edilmektedir. Ya da mutlaka bizim sandığımızdan çok daha olağanüstü fazlasıyla olağanüstü teknolojiye sahip oldukları söylenir. Rusya'nın St. Petersburg şehrinde bulunan bronz atlı adam heykelinin üzerinde bulunduğu ve 1768 yılında Finlandiya körfezinde yer alan 1250 ton ağırlığındaki yıldırım taşı, İmparatoriçe Katrina'nın ikinci emriyle 18. yüzyılda gemiyle taşınmadan evvel 6 kilometre boyunca vinç yardımı kullanmadan insan gücüyle çekilmiştir. Bunun gibi sayısız örnekler ve bu tarz şeylerin imkansız olmayışını gösteren deliller vardır. Jüpiter Tapınağı'nın inşaatında ve Trilithon taşlarının taşındığı zamanlarda Romalılarda hem vinç hem de tekerlek kullanımı vardı. Neticede o zamanki yakın dönemlerde toplamda 49 metre yüksekliğindeki Pont de Gard adlı su kemeri inşa eden aynı insanlardan bahsediyoruz. Bununla birlikte tapınakta taş ocağının arasındaki mesafenin yakın olmasıyla birlikte taş ocağının kendisi inşa alanından az da olsa yüksek bir eğime sahiptir. Yani söz konusu taşlar yerden kaldırmayı gerektirmeyecek bir durumda söz konusu olabilir. 1977 yılında antik mimarlıkta ilgilenen arkeolog Jean-Pierre Adam bu taşlar üzerinde bir analiz yaparak silindirlerin yardımıyla birlikte ırgatların ve kasnakların kullanımıyla yaklaşık 557 ton ağırlığının 512 işçi tarafından çekilebileceğini hesaplamıştır. Bazı iddialar bu taşların taşınması için 40 bin işçinin olması gerektiği gibi uçuk bir sayı belirtmektedir. Ki 512 sayısı bunun yanında oldukça düşük ama akla daha yatkındır. Ülkede yaşanan bazı huzursuzluklar gereği yapılan çalışmalar aksamıştır. Bu sebeple taşların nasıl taşındıkları konusunda tam bir netlik yoktur. Ancak tarihten bildiğimiz diğer örnekleri göz önünde bulundurduğumuzda bunun imkansız olmadığını da bilmekteyiz. Bu sebeple olmayan devlerin ve görülmemiş uzaylıların yardımına ihtiyaç duyulduğunu da düşünmüyoruz.
Baalbek hakkında araştırdığım bilgilerin sonuna geldik. Değişik kaynaklardan beslenmeyi sevdiğim için değişik kaynaklardan sizlere bilgi aktarmaya çalıştım. Umarım bu güzel konuyu beğenmişsinizdir. Daha güzel konuların daha güzel videolarda işlenmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Tekrar görüşmek dileğiyle. Allah'a ısmarladık.